Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yine Peygamber Efendimizin mübarek torunlarından İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın gönlünden, dilinden harika bir dua. İnşallah bu duadan çok büyük feyizler alacaksınız. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi dua vakti. Allah'ım, ey niteleyenlerin nitelemesi kendisini tarif etmeyen, ey ümitlilerin ümidi kendisinden öteye geçmeyen, ey iyilik yapanların mükafatı katında zayi olmayan, ey ibadet edenlerin korkusunun nihayeti ve ey takvalıların haşyetinin ereği, günahtan günaha sürüklenen, hatalardan bir türlü kurtulamayan, şeytana yenik düşerek emirlerini yerine getirmekte kusur eden, tutkusuna aldanarak yasaklarından sakınmayan, kudretinden habersiz, bol ihsanını yadsıyan kimse gibi ancak hidayet gözü açılıp körlük bulutları önünden dağıldıktan sonra kendine ettiği zulümlerin farkına varan, Rabbine muhalefeti hakkında düşünüp ona karşı gelmenin ne kadar büyük, ona muhalefetin ne kadar korkunç olduğunu anlayan, daha sonra utanarak ama umutla sana gelen, reddetmeyeceğinden emin olarak isteğini sana bildiren, içtenlikle korkudan sana yönelen, senden gayrısından umudunu kesen, senden gayrısının korkusunu kalbinden atan, yakarır halde karşına dikilen, önünde boynunu bükerek bakışını yere diken, İzzetin karşısında alçalarak başını aşağı indiren, huzuunun işareti olarak senin daha iyi bildiğin sırlarını sana açan, huşuunun belirtisi olarak sayısını senin daha iyi bildiğin günahlarını sayıp döken, zevki geçici, vebali kalıcı olan bildiğin büyük günahlarından, katında kendisini rezil eden çirkin işlerinden sana sığınan, cezalandırdığın takdirde adaletinden şüphe etmeyen, büyük günahı kolayca bağışlayabilecek Kerim Rab olduğunun bilincinde olarak acıyıp affettiğin takdirde de affının büyüklüğüne şaşırmayan biri olarak sana yalvarıyorum. Allah'ım, sen beni çağırın size icabet edeyim buyurarak dua etmemizi emretmiş, icabet vaadinde bulunmuşsun. İşte emrine itaat ederek sana yalvarıyor ve icabetimi bekliyorum. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle.
Ve suçumu itiraf ederek seninle karşılaştığım gibi mağfiretinle benimle karşılaş. Senin için kendimi alçalttığım gibi günahların yıktığı yerden beni kaldır, yücelt. Benden intikam almakta ağır davrandığın gibi örtünle beni ört, rahmetinin kapsamına al. Allah'ım, emirlerine itaatte niyetime sebat ver. Sana kullukta basiretimi sağlam kıl. Hatalarımın kirini yıkayıp götürecek işlere muvaffak et beni. Öldürdüğün zaman kendi dinin ve Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere öldür beni. Allah'ım, buradan sana yönelerek büyük ve küçük günahlarımdan, açık ve gizli kötülüklerimden, eski ve yeni sürçmelerimden, günah lafı etmeyen, günaha dönmeyi düşünmeyen birinin tövbesiyle tövbe ediyorum. Allah'ım, sen kitabının muhkem ayetinde kullarından tövbeyi kabul edeceğini, kötülükleri affedeceğini, tövbe edenleri sevdiğini söylemişsin. O halde vaat ettiğin gibi tövbemi kabul et. Garanti ettiğin gibi kötülüklerimi affet. Şart koştuğun gibi sevgini benim için gerekli kıl. Ey Rabbim, ben de sana hoşlanmadığın işe geri dönmeme, kınadığın şeyi yapmama ve bütün günahları terk etme sözü veriyorum. Allah'ım, sen yaptıklarımı daha iyi biliyorsun. O halde benden bildiklerini bağışla ve kudretinle beni sevdiğin işlere yönelt. Allah'ım, hatırımda olan veya unuttuğum bir sürü kötülüğüm var. Hepsi de senin uyumayan gözünün önünde, unutmayan ilmindedir. Allah'ım, kötülüklerimin yerine kötülük ettiğim kimselere iyilik ver. Kötülüklerimin vebalini üzerimden kaldır, omuzlarımdaki ağırlığını hafiflet ve bir daha öyle işler yapmaktan beni koru. Allah'ım, hiç kuşku yok, senin koruman olmazsa tövbeme bağlı kalamam. Senin gücün olmazsa hatalardan sakınamam. O halde yeterli bir güçle beni güçlendir ve engelleyici bir korunmuşlukla beni koruman altına al. Allah'ım, tövbe ettikleri halde daha sonra tövbelerini bozacaklarını, tekrar günaha dönüp şaşacaklarını bildiğin kullar gibi olmaktan sana sığınırım. Şu halde bu tövbemi ardından tövbeye ihtiyaç duymayacağım, geçmişteki günahların izlerini yok edecek, gelecekte de günahlara karşı bağışıklık kazandıracak bir tövbe kıl. Allah'ım, cahilliğimden dolayı senden özür diliyorum. Kötü işlerimi bana bağışlamanı istiyorum.
O halde lütfunla rahmetinin kapsamına al beni. Kereminle günahlara karşı bağışıklık örtüsüyle ört beni. Allah'ım, her uzvumu ayrı ayrı senin cezalandırmalarından koruyacak, zalimlerin korktukları acıklı azaplarına düçar olmaktan kurtaracak bir tövbeyle iradene ters düşen, sevginin dışında kalan düşüncelerimden, bakışlarımdan, konuşmalarımdan tövbe edip sana yöneliyorum. Allah'ım, önünde tek başıma duruşuma, korkundan kalbimin çırpınışına, heybetinden bedenimin titreyişine acı. Allah'ım, günahlarım katında o kadar rüsva etmiş ki beni, sussam kimse avukatlığımı yapmaz, şefaatçi aracı ile kapına gelsem şefaat edilecek gibi değilim. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve hatalarım hususunda keremini bana şefaatçi kıl. Amin. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Peygamber Efendimizin mübarek torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek evladı olan İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan Rabbim razı olsun ve tüm ceddinden Rabbim razı olsun. Gerçekten çok güzel bir dua, çok feyizli bir dua. İnşallah sizler de bu duaya amin deyin ki sizlerin de içindeki kötülükler son bulsun. Nefsimizin bizim üzerimize tahakkümü son bulsun inşallah ve bundan sonraki hayatımız bundan önceki hayatımızdan çok daha güzel olsun inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2A var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.